Ali Erim ve Oğuzhan Özel O Ses Türkiye'de yola Murat Boz'la devam etti.
Tam şarkının sonlarına doğru Murat Boz döndü. Çok mutlu oldum, çok heyecanlandım orada tabii. Ama tabii bunu şarkıya yansıtmadım. Yine kendim sahne gibi düşünerek şarkımı okudum.
Ali beraberiz. Gel bakalım. Hayırlı olsun, harika.
Teşekkür ederim.
O sahneyi yaşamak, yani o sahnede dört jürinin önünde olmak, o performansı sergilemek çok mutluluk vericiydi benim için. Murat Boz diyorum.
Kendime güveniyorum. Yarışmayı bayağı bir derece alarak başaracağıma inanıyorum. İnşallah hayırlısı neyse o olsun diyorum.
Sesimi yansıtacak bir şarkı seçtiler sağ olsun hem jürim hem de vokal koçu. O yüzden ya memnunum şu anda.
Ali Erim ve Oğuzhan Özel için düello zamanı.
Ve sırada Murat Boz'un takımı var. Alkışlarınızla Oğuzhan ve Ali geliyor.
Yukarıda öyle bir frekans yakaladılar ki uzaylılar iniyor zannettim aşağıya. <laughs> Diye bir şey oldu. Harika.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Oğuzhan'cığım, Ali'cim.
Ali kendini kaybetti.
Ali bir ara herhalde yanımıza gelecek.
Ben de üzerimize gelirken
Ali yaşadı.
Aynen.
tamam dedim, geliyor şu anda.
Aynen.
Ali bayağı sahneyi
Sahnelerimde de hiç duramıyorum. Yani benim müzisyen arkadaşlarım arkada hani Ali nerede diyorlar, nasıl tonu yakalayacağız, <laughs> nasıl hangi şarkıya gireceğiz derlerdi hep öyle. Ya, tutamıyorum kendimi.
Öyle bir enerji geliyor.
Hatam da olduysa affolsun.
Estağfurullah. Çok iyiydi, çok keyifliydi. Harikaydı.
Hiç hata değil. Hata olabilir mi?
Çok zor bir eşleşme. Ama bir seçim yapmak zorundayım. İki birbirine yakın performans. Ben bir arkadaşımızı seçeceğim ama diğer arkadaşımızın da yoluna devam edeceğine inanıyorum. Bu sebeple kararım şöyle. O Ses Türkiye'de yoluma Oğuzhan'la devam ediyorum.
Ve Murat Boz yoluna Oğuzhan'la devam ediyor.
Alkışlarla uğurluyoruz seni Oğuzhan.
Ali çok iyiydi.
Başarılar diliyoruz burada.
Hiçbir eksiğin yoktu. Ama bu yarışmada karar vermem gerekiyor. Bu senin kötü olduğun anlamına gelmiyor tabii ki. Çok iyisin. Zaten sahne alan bir arkadaşımızsın. Hakkında hayırlısı olsun. Umarım devam edersin.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet. Ben Ali için soruyorum. Ali için transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Teşekkür ediyorum herkese. Çok sağ olun. Burada olmak da benim için mutluluktu. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.
Sen de harikasın.
Yolun açık olsun. Alkışlarla uğurluyoruz seni.